Sizlerle beraber eski videolarımdan son, yani eski videolarımı izleyeceğiz. İnşallah edit yerim bu videoyu kaydeder diyorum ve <laughs> başlıyorum. Normalde uyu videosu çekecektim ama uyu videosu yapmak daha zor oluyor arkadaşlar. Bir de efektler falan ekliyoruz ya. <laughs> Şimdi ilk o videomuza başlayalım. Vallahi o uyuya yeni başlamışlar yine de. Ben bunu normalde stories yapacaktım. <laughs> Ama yanlışlıkla video yaptım. Ve ayrıca ben 2 ay önce açtım kanalı ya. O kadar mı geçti? İzleyelim. Ya o zaman sesli kaydetmeyi bilmiyordum ya. Konuşamıyordum. Ne videodu geliyor yazmışım ya. Videosu bile yazmamışsın. Videodu yazmış. Ayrıca böyle demişim. Yani bu 2 ay önce demişim böyle. Sonra ta şimdi çekmişim. Yani ta o güne bugüne ne alakası var yani? Ta YouTube'a ilk başladığım zamanki ta bugünkü. Bugünkü demeyeyim de 3 hafta önce yani. Ben daha 3 hafta önce çekmiştim. İnşallah buna da telif gelmez. Bütün YouTuber'lar diyor ki aa, ben arkadaşlar telif bırakıyorsunuz. Lütfen telif bırakmayın. Arkadaşlar bana 2 tane telif geldi. Ama ona rağmen sizi videosuz bırakmamam için o videoları silmiyorum. <laughs> Telif gelse bile. Şimdi bu videomu Toca Boca ev turu 2 kat. Bu videoyu ama çok ama çok kısa yapmışım. Önce kendime özel introm da yok. Benim şimdi var. Ha. Bak burada intro yok ya, bak bunda var intro, göstereyim. Bak kendime özel introm var burada. Ama onda yok işte. Buna çok görüntülenme bırakmışlar. Acaba böyle Sandıcıları çok izledikleri için mi merak ettim. Yakında Roblox videosu gelecek arkadaşlar, haberiniz olsun. Ama o kısa gelecek biraz çünkü biliyorsun edit yerim şey yani. Ayrıca video yüklemeye uzun video kabul etmiyor. Onun için bir şifre falan yeniliyor. Ben onu 2 hafta ya da 3 hafta sonra tamamlarım yani. Olmuyor. 2 tane telefon var bunun için. Neyse, neden boş boş konuşuyoruz? Burada ne videosu çekiyoruz ne videosu.
Abi cringe ya. Başka bir şey diyemiyorum. Cringe. Böyle sessiz olunca bir de çok şey oluyor yani, geriliyorsun. Abi arkaya bari bir müzik koyarım ya. Müzik ya. Telifsiz olmayan bir müzik koyarım. Tövbe estağfurullah. Telifsiz müzik koy. Tövbe estağfurullah. Bir de videoyu çok uzun yapmışım. Yani uzun ama böyle yavaş, yani çok hızlı gibi geliyor. Ben şunu açmayayım arkadaşlar. Yine videoma şey gelmesin. Bu video telifli. Bu ilk sesimi gösterdiğim video. Burada da mal gibi çektiğim, yani edit yaptığım şeyi kullanmışım. Bak şurada. Dur, yaklaştırabiliyor muyum ya? Yaklaştır. Bak şurada edit yaptığım şey çıkıyor. Onu kapatmayı unutmuşum. Konuşamıyorum da o kadar heyecanlıyım ki. Arkadaşlar şey falan diye soracaksınız şimdi. Abla sen açıklama yapayım dedim. Abla sen 38 o abone oldun. Onunla ilgili küçük bir video çekecektin. Neden çekmedin dediler. Arkadaşlar normalde ben çektim. Ama o videoyu YouTube kabul etmedi. Yani çok uzun dedi. Aslında hiç de uzun değildi. Yani o yüzden 2 hafta falan sonra çekmek zorunda kalacağım. Belki 5 gün falan sonra da gelebilir ama tam bilmiyorum yani. Abi bizim ben ne diyorum, video konusu ne? Neyse sesini açalım da. Ha.
Şimdi sizler böyle sohbet amaçlı bir kısa vlog çekeyim dedim. Yaptım mı? Yaptım mı?
Burada kız çok cringe. Abi iyi yaptı bu kız da ya. Belki izleyen erkek. Belki izleyen erkek. Tövbe estağfurullah.
<laughs> Şimdi ilk önce sizlerle bir şey yapacağız. Dur göstereceğim.
Göstereceğim. Arkada abi bak videoya var ya böyle özel bir alan hazırlarım. Arkadaki yer ne ya? Anneannemin evi örttüğü max şey yani. Videoya çok uzun olmasını istemiyorum. Hemen gidip gideceğim.
Başka masaya geçtik. Şimdi
videonun çok uzun olmasını istemiyorum. Yoksa bu videoyu da yükleyemem.
Diyebilirim. Ben onları da uygulamadan çekecektim. Uygulama YouTube uygulamaları bana çektirmedi. Gıcık oldum.
Evet arkadaşlar, burada şeyden bahsediyorum. Benim bir tane uygulamam var. O video sürekli premium ol, premium ol, yoksa videoyu çekemezsin diyorlar. O yüzden bu videoyu 3 defa çekmiştim tekrarlayıp.
Çıkarıyoruz.
Sizin canınızı çektirmeyeyim biraz. Sonra alayım. Sona getirelim. Cringe de değil.
Bu dediğim kısa bir vlogtu. Şimdi videomuz bitti ve bay bay.
Ay bari özel intro yerine şey yapardın. Böyle küçük bir yani siyah ekran koyardın, selamlar yazardın. Mesela şu an benim introm öyle. Bu kadar da arkadaşlar. Yani çok da uzun yapmak istemiyorum bildiğiniz gibi. Eğer bunun çok part 2'sini isterseniz yani sonra gelir aşklarım. Şimdi ben bu videoyu editleyeceğim ya. Dünyadaki en zor şey. Bay bay. Bye. Eski storieslerimi de yapalım bir saniye. Ama dur, telif gelir. Şarkı var ya. Tamam o zaman bye. Benim mental sağlık neyse bay bay. 3 tane mi bay bay dedim.